Cümleten selamünaleyküm. Macera Macerası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere birazcık e, Urla'yı gezdireyim. Şu anda Urla'dayım. Bakın şöyle. Gerçi neyse artık arabanın içerisinden birazcık iyi olmaz çekim. Dışarı çıkayım fakat çok rüzgar var. Dalgalar da var. Islanmadan bir çekim yapabilirsem bir çekim yapayım. Hem Urla'dan biraz görüntü alayım sizler için. Böyle manzarayı çekeyim. Şu taraftan çok rüzgar geliyor. O yüzden kamerayı ıslatmadan hemen bakın. İşte böyle Urla'nın güzel evlerini falan çekeyim. Feci şekilde su geliyor sağ taraftan. Evet. Şuradan ıslanmadan şöyle arka taraftan biraz sahili çekeyim, deniz çekeyim. Bakalım. Deniz bugün bayağı bir dalgalı. Evet. Burası böyle işte liman. Evet, fotoğraf çekilenler, video çekilenler de var. Görüyorsunuz işte. Feci şekilde rüzgar ve dalga var. Ee, kamera mutlaka ıslanıyor çünkü ben de ıslanıyorum. Şu anda ıslandım zaten. Ama olsun, güzel yani, gayet iyi. İleride bir tane Viking gemisi var. Yapılmış orada, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Şurada da işte bir tane yarımada var, güzel. Çok güzel bir yer orası da. Şuradan yoldan gidiliyor ama bilmiyorum. Sadece burada böyle kısa bir çekim yapayım. Görüntü paylaşayım diye indim arabadan. Bugün de böyle bir çekim olsun. Bugünlerde bakacağım artık duruma göre. Ee, gitmem gereken birkaç plaj var. Rüzgarın biraz dinmesini bekliyorum, dinsin. Bu rüzgarlar doğal olarak e, yaz boyunca devam etti ve kıyıya vurdu.
Yani sert rüzgarlarla beraber güçlü dalgalar kıyıya mutlaka taşlar çıkartmıştır. Değerli ya da yarı değerli, artık bakacağım. İşte, işte, ee, o taşları da aynı şekilde aramaya geçeceğim bu hafta. Bundan sonraki videolarda değerli ya da yarı değerli taş aramaları olacak. Birazcık havanın dinmesini bekliyorum. Çünkü bu şekilde ben plaja insem, e, belirli noktalarda, yerlerde bu dalgaların arasından birazcık zor bulurum. Kendim de hani ıslanırım zaten. Birazcık işte şu havalar dinsin, onu bekliyorum. Bakalım. Belki videonun devamına eklerim. Ama gördüğünüz gibi çok feci dalga var. O yüzden bazı yerlere yaklaşmak imkansız. Evet. Görüyorsunuz, biraz çekeyim şöyle. Hani arabam da orada kaldı. Ama olsun. Önemli değil. Birazcık ıslanacak ama artık kirlenecek, olsun. Ne yapalım. Evet, görüyorsunuz işte. Şöyle biraz çekeyim. Islanmadan çekmeye çalışıyorum. Hop, dalga geldi. Harika. Görüyorsunuz işte. Şu anki çekim bundan kısıtlı kalacak ama bakacağım. Belki bunun üzerine eklerim videomu veyahut da bu videoyu bu şekilde atarım. Kanala direkt olarak biraz dalga çekimleri olsun. Şu an için bunları idare edelim bakalım. Evet, Macera Macerası kanalımda takip etmeye devam ediniz. Daha güzel videolar mutlaka gelecektir. O yüzden tekrardan görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.